Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli müminler, Allah Azze ve Celle bizlere rahmet olması için bazı zaman dilimlerini bizim bağışlanmamıza sebep olacak derecede bizlere fırsat olarak yollamıştır. Nitekim bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Taberani'nin naklettiği bir hadiste bizlere şöyle buyurmaktadır. İnne li rabbikum azze ve celle fi eyyami dehrikum nefahat. Sizin bu Allah Azze ve Celle'nin size vermiş olduğu zamanın içerisinde bazı günler vardır ki Allah o günleri sizlere birer esinti olsun diye göndermiştir. Esintiyi düşündüğümüzde insanın böyle içini ferahlatan bir şey olduğunu hatırlarız. Yani Resulullah Aleyhisselam tabiri caizse diyor ki Allah size bazen öyle fırsatlar, öyle zamanlar yollar ki o sizin için bir kurtuluş vesilesi, bir ferahlamadır. Hadis şöyle devam ediyor. Sizler diyor o esintinin hakkını verin, o esintiye kendinizi hazırlayın. Çünkü umulur ki sizden birisi o esintiden bir parçaya nasip olur da, o esintiden faydalanır da ondan sonra bir daha bedbaht olmaz. Yani o esinti, o fırsat onun kurtuluşuna vesile olur. Evet, bu açıdan baktığımızda Allah Azze ve Celle'nin aslında biz aciz kullarına ne kadar da merhametli ve şefkatli olduğunu anlayabiliyoruz. Nitekim bizler sabah akşam günah işleriz, sabah akşam hata etmekten uzak kalmayız ve her seferinde de bir daha yapmayacağım ey Allah'ım dememize rağmen yine bir şey olur, ayağımız sürçer ve biz o hataya tekrardan düşebiliriz. Nitekim Resulullah Aleyhisselam kutsi bir hadiste Allah Azze ve Celle'nin bize şöyle dediğini aktarmıştı. İnnekum tuhtiûne bil-leyli ve'n-nehar. Ey kullarım, sizler sabah akşam hata eder, günah işlersiniz. Ve diyor ki benden bağışlanma dileyin, ben sizi bağışlayayım. Dolayısıyla tabiri caizse Allah Azze ve Celle bizim bağışlanmamıza bazı sebepleri bize sunmaktadır. O sebeplerin de tabii ki bizim en çok mutlu olduğumuz ve bizi en çok da dinç tutacak olan sebeplerden birisi de ve o sebeplerin belki de en başı Ramazan ayıdır. Nitekim Ramazan ayı on bir ayın sultanı diye boşuna isimlendirilmemiştir. Ramazan ayının öncesinde Allah Azze ve Celle o aya hazırlanmamız için, o ayın fırsatını iyice hakkını verebilmemiz için tabiri caizse bizlere antrenman olacak ve hazırlığımızı hakkıyla yapabileceğimiz başka fırsatlar yollamıştır. O fırsatların da aslında bugünkü anlatmak istediğim kısmı Şaban ayının fazileti olacak. Evet kıymetli müminler, Şaban ayı aslında üç aylar dediğimiz ayların ikincisi oluyor ve Recep ile Ramazan ayının arasında bulunan bir ay. Tabi bu ay Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da tabiriyle insanların çokça gaflete düştüğü ve hakkını vermekten aciz olduğu bir ay. Size direkt hadis-i şerifi inşallah şöyle aktarmış olayım. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, öncesinde sahabe efendilerimiz diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, sen Şaban ayında öyle oruç tutuyorsun ki biz başka ayda böyle oruç tuttuğunu görmüyoruz.
Neden böyle olduğunu soruyorlar Resulullah Aleyhisselam'a ve Resulullah Aleyhisselam da buna cevaben diyor ki bu öyle bir aydır ki bu ay Ramazan ve Recep ayının ortasındaki aydır ve bu ayda ameller Allah Azze ve Celle'ye arz olunur ve çıkartılır ve ben de o zaman dilimin içerisinde, yani amellerin Allah'a yükseltildiği o esnada ben de oruçlu olmak isterim diyor. Nitekim oruçlu olmasının da sebebini bizlere bu şekilde açıklamış oluyor. Şimdi gelin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam acaba Şaban ayına neden bu kadar kıymet vermiş ve Şaban ayında çokça oruç tutmayı neden kendisine şart kılmış, bunu öğrenelim. Şaban ayının faziletini bizler şu üç madde eşliğinde inşallah anlamaya çalışalım. Şaban ayını önemli kılan etkenlerin ilki, Şaban ayında insanların çoğu bu ayın hakkını vermekten aciz kalmış ve bu ayda gaflete düşmüşlerdir. Az önceki okuduğumuz hadiste de Peygamberimiz Aleyhisselam zaten bizlere birçok insanın bu ayda gaflete düştüğünü bizlere aktarmış. Bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselam diyor ki, sizin diyor arkanızdan öyle günler gelecek ki o günlerde sabırlı olmak, itaatlere karşı sabırlı kalmak, metanetli durmak, istikamet üzere kalmak şuna benzer ki mislul kabdi alel cemr. Elde bir kor ateş tutmaya benzer. Yani öyle zor zamanlar gelecek ki o zor zamanlarda sabırlı olup ibadetlere devam edebilmek ecri çokça büyük olacak. Devamında diyor ki o gün amel edenlerin sevabı sizden elli tane adamın sevabına değerdir. Düşünsenize, Resulullah Aleyhisselam sahabe toplumuna diyor ki o gün öyle zorluklar olacak, öyle fitneler, fesatlar olacak ki o zaman sabırlı olup ibadete devam edebilmek sizden elli tane adamın ecrine denk olacak. Dolayısıyla biz de Şaban ayının insanlar nezdindeki kıymeti hani bilinmiyor ya, biz de eğer bu ayda bu fazileti bilir ve hakkını verirsek umulur ki bizler de Resulullah Aleyhisselam'ın bu bahsettiği zümreye dahil olur ve bu ecre ulaşabiliriz. Tabi bu hadisin devamında Resulullah Aleyhisselam gerekçelendirirken şöyle diyor. Çünkü diyor sizler hayır işlerken hayıra yardımcılar bulabiliyorsunuz ama onlar destekçi ve yardımcı bulamayacaklar. Aslında ne kadar da çok bizim şu anki durumumuzu anlatıyor. İnsanların gaflete düştüğü bu zaman diliminde bizler de yeri geliyor hayır üzere dost ve arkadaş bulmaktan aciz kalıyoruz. Evet, bu Şaban ayını faziletli kılan maddelerin ilkiydi. İkincisi olarak bu ayda az önceki okuduğumuz hadiste de belirtildiği üzere Allah Azze ve Celle'ye bizim senelik olarak amellerimiz ulaştırılıyor. Şimdi amellerin ulaştırılması konusuna geldiğimizde ameller üç tane zaman diliminde Allah Azze ve Celle ulaştırılıyor.
Birincisi, bir hadiste geçtiği üzere ameller sabah ve akşam olarak ulaştırılır. İkincisi haftalık olarak ulaştırılır ki o da pazartesi ve perşembe gününe denk gelmektedir ki yine burada dikkat çekmek istediğim bir husus var ki Allah Resulü Aleyhisselam yine bu pazartesi perşembe günlerinden bahsederken ben diyor o gün amellerimin Allah'a ulaşırken oruçlu olarak amellerimin Allah'a ulaşmasını isterim. Yani yine amellerin Allah'a ulaşma mevzusunu oruçlu olarak bunun gerçekleşmesini e, murad ettiğini söylüyor. Üçüncüsü ise az önceki hadiste bahsettiğimiz üzere senelik olarak ulaşır ki bu da Şaban ayında gerçekleşmektedir. Peki Allah Resulü Aleyhisselam acaba Şaban ayının bu faziletine binaen neden bu ayda oruçlu olmayı sevdiğini söyledi ve ameller Allah'a ulaştırılırken neden acaba oruçlu bir şekilde amelin Allah'a ulaştırılmasını istedi? Bununla alakalı şunları söylemek mümkün. Oruç ibadeti diğer ibadetlere nazaran aslında daha kapsamlı bir ibadet. Ve bir anlamda oruç tutan bir insan sahura kalkması vesilesiyle veya kalbini Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştırması, o onun rızası için açlığını ve susuzluğunu bırakarak Rabbine yakınlaşması sebebiyle diğer ibadetlere de tabiri caizse bir kapı açma özelliği taşımaktadır. Şimdi gece namazına mesela kalkmakta zorlanan bir insan oruç için sahura kalktığında gece namazı da kılması kolaylaşacaktır. Yine kalbi imanla, kalbi Allah Azze ve Celle'ye samimiyetle dolduğu için diğer ibadetler de ona kolay gelecek. Tabi belki de esası şudur ki oruç ibadeti dedik ya diğer ibadetlere nazaran daha kapsamlı olduğu için namaz kılan bir insan selam verdiği esnada namaz ibadetinden çıkmıştır. Ama oruç imsak vaktinden akşama kadar kapsamlı bir ibadet olması hasebiyle o amellerin de Allah'a ulaşma vaktine denk gelme olasılığı daha yüksek olacaktır. O yüzden Resulullah Aleyhisselam o amellerin Allah'a ulaştırılması zamanını oruçla bağdaştırıyor ve oruçlu olmayı bugünlerde sevdiğini bizlere söylüyor. Ta ki Şaban ayında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tutmuş olduğu oruçları bize anlatan Ayşe annemiz şöyle buyurmaktadır. Diyor ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan ayından başka hiçbir ayın tamamını oruçlu geçirdiğini görmedim. Ve Resulullah Aleyhisselam Şaban ayındaki tuttuğu oruç kadar başka bir ayda da onun oruçlu olduğunu görmedim demektedir. Yani Resulullah Aleyhisselam Şaban ayında Ramazan ayından sonraki en çok oruçlu geçirdiği zaman dilimini yaşıyor. Yani Şaban ayında Resulullah Aleyhisselam çokça oruç tutuyor. Şaban ayının faziletini anlatan diğer bir maddemiz ise o ayda aslında genel bir rahmet iniyor. O rahmetin kapsayıcılığını düşündüğümüzde Şaban ayının da neden faziletli olduğunu hatırlamamız ve bilmemiz yine zor olmayacaktır. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mace'de geçen ve Elbani'nin de hasen kabul ettiği bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Allah Azze ve Celle Şaban ayının ortasında kullarına bakar ve tüm yarattığı kulları bağışlar ancak iki zümre hariç.
O iki zümrenin ilki müşrik, yani Allah Azze ve Celle'ye şirk koşan, Allah Azze ve Celle'ye ortak koşan kişi. İkincisi ise müşahin, yani kardeşiyle, mümin olan kardeşiyle arasında kin, öfke, küslük ve nefret olan kişi. Yani burada iki tane istisnanın tutulduğunu görüyoruz. Bu istisna olan iki tane zümreye dahil olmayanların biiznillah o Şaban ayının içerisinde bağışlanmaya ve genel bir inen o rahmete mazhar olmaya müsait olduklarını görüyoruz. Rabbimiz bizleri Şaban ayının bu ortasındaki bu bahsedilen o gerçekleşecek olan olayda bizleri de bağışlanan kullarından eylesin. Son olarak Şaban ayı neden önemlidir? Herhalde şundan önemlidir. Bir sporcu bir müsabakaya çıkacağı zaman, bir turnuvaya katılacağı zaman, o maç günü yaklaştığında, maç günü gelmeden önce belki de günler veya haftalar veya aylar önce hazırlık yapmazsa, sadece maçın gerçekleşeceği gün ufak bir antrenman yapsa bu antrenman ona belki de fayda vermeyecektir. Dolayısıyla Şaban ayındaki yapacağımız ibadetler, Şaban ayının hakkını vererek geçireceğimiz o tutum aslında bizleri Ramazan ayında da muvaffak olmamıza sebep olacak etkenlerdendir. Çünkü Selef-i Salihin hayatına biz baktığımızda onlar maalesef bizim yaptığımız gibi yapmıyorlardı. Şaban ayının aslında onlar nezdindeki önemi şundan ibaretti. Selef-i Salihinden geçmiş zamanda yaşayan kıymetli nesillerden birisi demiş ki, Recep ayı ekme ayıdır, Şaban ayı o ekileni sulama ve bakımını yapma ayıdır, Ramazan ayı ise o ekilip sulanan, bakımı yapılan şeyin hasadını toplama vaktidir. Yani Şaban ayı ve Recep ayı aslında Ramazan ayındaki o toplanacak olan sevapların bir anahtarı niteliğini taşıyor. Bizim gibi sadece Ramazan ayına geldik, oruç tuttuk, teravih kıldık ve dağıldık gibi yapmıyordu onlar. Aksine Ramazan ayı gelmeden bile altı ay öncesinde Ramazan ayının gelmesi için dua ettikleri naklediliyor. Hatta Ramazan ayını geçirirler ve ardından kalan beş ayda da Ramazan ayındaki ibadetleri kabul edilsin diye de niyazda bulundukları naklediliyor. Dolayısıyla Şaban ayının bizim nezdimizdeki değeri aslında şu olması gerek. Bir sporcu nasıl ki sporu ve müsabakası için hazırlık yapıyorsa bizler de o rahmetin oluk oluk akacağı ve Allah Azze ve Celle'nin tüm neredeyse cihanı rahmetiyle kuşatacağı o mevsimde hazırlıklı olmak için bizler de Şaban ayından hazırlığımızı yapmamız gerekmektedir. Evet, son olarak bir başlık daha açıyorum ve inşallah yavaştan noktalıyorum. Şaban ayı geldi. Şaban'ın içerisindeyiz. Peki biz Şaban ayında Allah Azze ve Celle'ye hangi ibadetleri sunalım? Bu soruyu şu şekilde cevaplandırabiliriz. Tabi Şaban ayında Allah Azze ve Celle'ye sunacağımız en iyi ibadet ve en hayırlı adım belki de Allah Azze ve Celle'ye karşı istiğfarda bulunmak ve kalbimizi o rahmet mevsimine hazırlamak, kalbimizdeki Allah'ın razı olmadığı tüm sevgileri, tüm tutumları, tüm kötülükleri silmek olacaktır. Biz buna genel olarak istiğfar, yani Allah'tan bağışlanma dile, dilemek ve kalbi temizlemek diyebiliriz. Çünkü esasında bir zeminde bir pislik varsa veya orası istiflenmesi gerekiyorsa orayı halletmeden sağa solu süslemeye kalkışmak biraz absürt olacaktır. Çünkü esasen yeri istiflemek, orayı hazır hale getirmek süslemekten evla olur ve süslemekten önce gelir. O yüzden ilk yapacağımız iş kalbimizi Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı tüm şeylerden arındırmak ve günahları terk etmeye karar vermek olacaktır. Bu faziletli amellerin ikincisi ise az önceki hadiste aktardığımız üzere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Şaban ayındaki o oruca karşı şevki isteğini düşündüğümüzde bizim de tabii ki yapmamız gereken ibadetlerden birisi de muhakkak bu ayda oruç tutmak olacaktır. Çünkü Ramazan ayında bizi aslında büyük bir tempo ve zorlu bir ibadet serüveni bekliyor. Yani otuz gün boyunca oruç tutacağız. Gecelerini teravih namazıyla geçireceğiz. Tabiri caizse o ayın tamamı ibadet dolu olacak. Böyle bir rahmet mevsimine daha öncesinden oruç tutmadan hazırlıksız yakalanan bir insan, en son tuttuğu oruç geçen Ramazan olan bir insan o ayda belki de muvaffak olmakta zorlanacak. Oruçları tutsa da belki de naz yapacak, karnının guruldamasına, ağzının kokusuna belki de serzenişte bulunacak. Dolayısıyla bir insan Şaban ayında çokça oruç tutarak kendisini Ramazan ayındaki o zorlu serüvene de alıştırmış ve hazırlıklı bir hale getirmiş olacaktır. Yine Şaban ayında yapmamız gereken ibadetlerden birisi de eğer namazlarımızda hala sorun varsa yarından tez yok, bu sorunu çözmek olacaktır. Çünkü Ramazan aslında en hayırlı başlangıçların vesilesidir. Ramazan ayı aslında Allah Azze ve Celle'nin rahmet kapılarını sonuna kadar açtığı bir mevsimdir. Bu aya girip de hala beş vakit namazını oturtmayan bir insan veya sadece Ramazan'da namaz kılıp da sonrasında eski hayatına dönen bir insan ne kadar da nasipsiz bir iş yapmış olacak. Dolayısıyla şimdiden başlamak lazım. Aslında geç bile kaldığımız söylenebilir. Çünkü Recep ayı ekme ayıydı. Biz Şaban ayına gelmişken ekmeği bıraktıysak, sadece işte Ramazan ayını tek bir ay olarak düşündüysek biraz geç kalmış oluruz. Ama yine de Allah Azze ve Celle eksiklerimizi tamamlasın diye dua ederek şimdiden eksiklerimizin tamamlanması için adım atmalıyız. O adımlarında dediğimiz gibi en büyüğü namazlardaki eksikliği gidermek, kılan kişiler için ise nafile namazları arttırmak olacaktır. Nitekim namaz dinin direğidir demiştir Resulullah Aleyhisselam. Son olarak bu ayda yapmamız gereken ibadetlerin esaslarından birisi de çokça Kur'an tilaveti yapmak, Kur'an-ı Kerim okumak olacaktır.
Çünkü biz bizden önceki yaşayan o kıymetli insanlara baktığımızda onlar daha Şaban ayını, Ramazan ayı gelmeden önceki o bir ay önceki Şaban ayını Kur'an ayı olarak isimlendirmişler. Hatta sahabeden Enes bin Malik bizlere Şaban ayındaki Müslümanların halini şu şekilde vasfetmektedir. Müslümanlar Şaban ayı girdiğinde kendilerini Kur'anlara bırakırlar, Kur'anlara sarılırlar ve Kur'an-ı Kerim okurlardı. Zekatlarını çıkartırlar ve onu fakirlere dağıtırlardı ki fakirler de o Ramazan'ın orucuna karşı kendilerine bir destek bulsunlar diye. Dolayısıyla Şaban ayı da bizim Ramazan ayı gelmeden önce Kur'an'a sarılmamız gereken bir ay. Tabi Kur'an on bir ayda, on iki ayda, diğer aylarda da sarılması gereken, okunması gereken bir kitap. Fakat hazır bu kadar Ramazan'a yaklaşmışken, Ramazan'da hatimler yapmayı hedefliyorken Kur'an-ı Kerim'i Şaban ayından da açmadan, Şaban ayında da Kur'an-ı Kerim'e yönelmeden Ramazan'a geçmemiz bizi o Ramazan ayının rahmet mevsiminde bizi zorlayacaktır. Geçmiş zamanda yaşayan kıymetli insanlardan birisi Şaban ayı geldiğinde dükkanını kapatır ve kendisini tamamıyla Kur'an tilavetine verir. Bu da aslında Şaban ayında Kur'an-ı Kerim tilavet etmenin önemini bizlere göstermektedir. Allah Azze ve Celle bizlere içerisinde bulunduğumuz bu zaman dilimini hayırlı kılsın ve bizleri Şaban ayının hakkını vererek o Şaban ayından çıkan kullarından eylesin ve böylelikle de Ramazan ayına hazır bir şekilde Ramazan'a başlamayı Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Özetleyecek olursak Şaban ayı bizim için Ramazan'a hazırlanmamız adına çok önemli bir fırsat. Bunun hakkını verirsek eğer biiznillah ümit ediyoruz ki Ramazan ayında da Allah Azze ve Celle'nin o bahşetmiş olduğu nimetlere ulaşır ve o Ramazan ayından çıktığımızda bağışlanmış olarak çıkmak bizlere de nasip olur. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayını bize anlatırken o ayda rahmetin oluk oluk aktığı ve o aya girip de bağışlanamayan çıkan kişilerin aslında burnu yere sürtülsün diyerek de onları kınadığını biz biliyoruz. Rabbimiz Teala bizleri Ramazan'a hakkıyla hazırlanan ve Ramazan ayından da bağışlanmış olarak çıkan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
بأنك منطقي وبيان.